Merhabalar. Şimdi size biraz yürütücü fonksiyonlardan bahsedeceğim ve bunu biraz farklı bir açıdan değinmeye çalışacağım. Bugün hastalar arasında yürütücü fonksiyonlara evrimsel açıdan bakan bir makale okudum. Tabii çok hoşuma gitti. Bu konuları sevdiğim için evrimsel psikolojiyi hakikaten çok seviyorum. Sosyal bir varlık olarak insanı anlamayı çok çok, anlamaya çalışmayı çok çok seviyorum. O yüzden makale çok hoşuma gitti ama ben zaten bir süredir böyle bu konuyla ilgili bir video çekmeyi düşünüyordum. O yüzden dedim ki ben ailelere ya da işte takip edenlere, varsa işte alanda çalışanlar onlara yürütücü fonksiyonları böyle tek tek ele alan, yok efendim çalışma belleğidir, yok efendim şudur budur gibi tek tek ele alan bir şey değil de gerçek anlamda ne demek bu yürütücü fonksiyonlar acaba diye bir video çekeyim dedim. Ve nitekim aslında bu videoyu az önce çektim. <laughs> O yüzden şu an biraz canım sıkkın ama bu videoyu üçüncü çekişim. Niye? Çünkü yürütücü fonksiyonları çok bozuk bir insan olarak ilk çektiğimde oh ne güzel mis gibi konuşmuşum 18 dakika boyunca kahvem mahvem eşliğinde. Aa, bir baktım ki ses yok videoda çünkü şeyi açmamışım. Bu verici mi alıcı mı neyse telefona taktığım kısmı açmamışım. Okey Zehracığım, bunu zaten yapıyorsun sık sık, hiç yeni bir durum değil dedim ve ikinci kez videoyu çektim. <laughs> Ama burada da bir baktım ki bu defa ne yapmamışım? Şöyle bir 8. 9. dakikaya geldiğimde fark ettim. Videonun start tuşuna basmamışım. Bu defa da öyle kendi kendime konuşmuşum. Haliyle üçüncü bir giriş yapıyorum. O yüzden de dilerim ki çok aşırı karıştırmam. Nerede ne anlatmıştım, nerede ne anlatmamıştım artık karıştı bende. Üçüncü kez çektiğim için. Yine de istikrarlıyım, bu videoyu çekeceğim. <laughs> Peki, biraz genel bir çatı sunmak istiyorum yürütücü fonksiyonlar adına. Çünkü insanlar bunu sadece işte o alt başlığında oluşan çalışma belleği, inhibisyon, işte yok efendim nedir işte planlama, organizasyon, dikkat vesaire gibi terimlerle konuşuluyor ve düşünülüyor ama asıl ne anlama geldiği bana kalırsa gözden kaçıyor. Şöyle nasıl tanımlayayım size? Diyoruz ya, insan düşünen bir varlıktır. İnsan düşünen bir varlıktır. Ama aslına bakarsanız insan sadece düşünen değil, insan aynı zamanda düşüncesi üzerine de düşünebilen bir varlıktır. Bizi de diğer canlılardan ayıran temel özelliğimiz budur işin aslına bakarsanız. İşte bu düşünce üzerine düşünebilme haline aslına bakarsanız biz yürütücü fonksiyonlar diyoruz. Bunu açacağım biraz. Şöyle. Şimdi düşüncelerimiz tabii ki bununla ilişkili olarak duygularımızı oluşturuyor, değil mi? Ya da duygularımız düşüncelerimizi zaman zaman açığa çıkarabiliyor ama en nihayetinde düşüncelerimizle ilişkili duygularımız ve onlarla da ilişkili yine davranışlarımız var.
İnsan düşünen, hisseden ve bazı eylemler sergileyen bir canlı. Ama bütün bunlar üzerinde de düşünebilme, muhakeme edebilme ve haliyle de bunları izleyebilme, yani kendini, kendi eylemlerini, kendi durumunu izleyebilen, izlediğinde de bununla ilgili kontrol edebilen, kontrol sahibi olan bir canlı. Öyle olduğunu ümit ediyorum. Yani yürütücü fonksiyonlarınız iyiyse eğer kendinizi, kendi zihinsel süreçlerinizi, bedensel süreçlerinizi ve eylemlerinizi izleyip bunun üzerinde kontrol sahibi olabilirsiniz. İşte biz buna yürütücü fonksiyonlar diyoruz. Hatta ben şöyle diyorum. Nietzsche'nin bir üst insan <laughs> kavramı var. O tabii ki başka anlamlarda, başka şekillerde kullanıyor ama ben bunu hatta bence yine bununla da örtüşen yanları da var bu arada bana kalırsa. Ben de şöyle diyorum. Aslına bakarsanız yürütücü fonksiyonları gelişmiş insan üst insandır. Hakikaten de öyle, evrimsel süreçte en üst basamağa evrilmiş, çıkmış insandır. Maalesef herkesin yürütücü fonksiyonları aynı eşit derecede şey değil tabii ki. Kaçımız böyle kendimizi, düşüncelerimizi, duygularımızı analiz edebiliyor, bakabiliyor ve bunun üzerinde bir seçim yapabilme şansına sahip oluyoruz. Ya da ne sıklıkla yapabiliyoruz? Bunu bir düşünmek lazım. Ama yürütücü fonksiyonlarınız ne kadar iyiyse yaşam işlevselliğiniz, ilişkileriniz, yaşamda ulaştığınız hedefler, sizi tatmin edecek hedeflere ulaşma ihtimaliniz, <clears throat> bütün bunlar ister istemez daha iyi olur. Şimdi ben konuya nasıl geleyim bilmiyorum. İki videoda farklı farklı ilerledi. Burada nasıl ilerleyecek inanın ben de bilmiyorum ama şimdi bu yürütücü fonksiyonlarda kendimiz üzerinde kontrol sahibi olmamız dedim ya. Şunu söyleyeyim. Ben bir dönem bir video çekmiştim. Demiştim ki orada özgür insan istediğini yapabilen insan değil, yeri geldiğinde istemediğini yapmayabilen insandır. Yapmamayı seçebilen insandır. Öyle ki demiştim, bu insan aslında kendinden bile özgürleşmiştir. Yani kendi duygu, düşünceleri ve otomatikman o cereyan eden hallerinden özgürleşebilmiştir. Yani bunların etkisinde kalmaktan özgürleşebilmiştir. O yüzden belki şöyle diyebiliriz. Yürütücü fonksiyonları güçlü olan insan aslında özgür insandır, üst insandır. Bence demek de mümkün pekala. Tabii ki bu üstlüğü yani kötüdür, iyidir anlamında söylemiyorum asla ama zihinsel açıdan daha gelişkin insandır belki demek, bu doğru olabilir.
Şöyle, yürütücü fonksiyonlar bize vahiyle gelmiyor. Doğduğumuzda hop bize bir şekilde yüklenmiyor bir yazılım olarak. Bunlar yıllar içerisinde zamanla yavaş yavaş gelişiyorlar. Doğduğumuzda beynimizde en az gelişmiş olan kısım yürütücü işlevlerle ilgili olan ön beyin, en üst, en son gelişen. Zaten bakın evrimsel süreçte de en son gelişen alan orası. Beynimizin en ön bölgesinde, en üst tarafında mevcut olan prefrontal korteks kısmı. Hatta bunun da yine daha da sonra evrimsel süreçte daha da sonra gelişen o medial prefrontal korteks vesaire gibi kısımları daha da ilişkili aslına bakarsanız bu yürütücü fonksiyonlarla. Doğduğumuzda yoklar, yani çok çok zayıflar. Zaten bunu bir bebeği, bir çocuğu gözleyerek de anlayabilirsiniz, değil mi? Ne kadar çok duygularının etkisindedir. Daha düşünce bile üretemiyordur zaten bilebildiğimiz kadarıyla tabii ki. Ama işte acıkıyor, ağlıyor. Annesi kayboluyor, ağlıyor gözünün önünden. İşte bir şeye uzanmaya çalışıyor, uzanamıyor, ağlıyor. Ya da öfkeleniyor, kızıyor. Ne kadar sadece kendiyle şey değil mi? Kendi bedeniyle. Hatta bir süre sonra kendi düşünceleriyle, düşünceyi de daha net üretmeye başladıktan sonra ilgili. Yani bunlar üzerinde düşünebilme ve kontrol edebilme becerisi çok zayıf. Ya da işte 3-5 yaş bir çocuğu düşünün mesela. Tutturuyor değil mi? Yani dondurması düşüyor, ağlıyor. Mantıklı konuşuyorsunuz. Bak sana ikinciyi alacağım, üçüncüyü alacağım. Gene de o ağlamaya devam ediyor. Çünkü muhakeme edemiyor. Yani kendi duygu ve düşünceleri üzerinde muhakeme edip üzerinde bir kontrol sağlama becerisi yok. Hatta ve hatta aslına bakarsanız çocuk yetiştirmeyi zor kılan şey de budur. Yürütücü fonksiyonları olmayan bir canlıdan siz yıllar içerisinde ta erken yetişkinliğe kadar, belki ergenlik ve sonrasına kadar yavaş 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 yürütücü fonksiyonları olan, kontrol mekanizmaları olan bir canlıya doğru evrilmesinde ona rehberlik ediyorsunuz. Haliyle bu çok zor bir süreç. Özellikle o ilk zamanlarda yürütücü fonksiyonlar hiç hiç yokken <laughs> iş daha da zor. Çünkü anne baba olarak sizin yürütücü fonksiyonlarınız var. Bilmiyorsunuz ki o çocuğun böyle bir şeyi yok. Sezgisi olarak tabii küçüktür, anlamıyordur vesaire diyorsunuz ama haliyle siz de bunları kendinize yeterince belki kontrol edemediğiniz için çocuğa patlıyorsunuz, şikayet ediyorsunuz. Sanki çocuk bütün bunları yapabilmeli gibi bir beklentiniz oluyor. Bekleyebilmeli, susabilmeli, durabilmeli, tutturmamalı vesaire gibi. Yani o yüzden yürütücü fonksiyonları anlamak anne baba olarak da önemli. Kendinizi anlamak açısından da önemli. İlişkileriniz belki buralarda önemli. Bunlar yıllar içerisinde gelişiyor ve yıllar içerisinde gelişirken de belli dönemlerde sıçramalar yapıyor aslında. Mesela şöyle düşünün.
Mesela ergenlik için, ergenlikte, bunu anlatmadan önce şunu söylemem iyi olur. Bu yürütücü fonksiyonları kabaca belki ikiye ayırmak, o bilişsel süreçleri ikiye ayırmak önemli. İkiye ayırırken bir soğuk bilişsel süreçler var, bir de sıcak bilişsel süreçler var. Ne demek bunlar? Ya, yürütücü fonksiyonlar şemsiyesi altında soğuk bilişsel süreçler ve sıcak bilişsel süreçler var. Sıcak bilişsel süreçler daha böyle duygularımızla da ilişkili, daha ödül ceza sisteminin de devreye girdiği durumlar ki buraları kontrol etmek inanın çok çok daha zor. Nasıl bir örnek vereyim bunu anlamanız için mesela? Diyelim ki bir iş yerindesiniz, toplantıdasınız, yöneticiniz size sürekli göndermeler yapıyor toplantı sırasında. Bayağı eziliyorsunuz, büzülüyorsunuz ya da öfkeleniyorsunuz, haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Ve orada içinizden böyle onun yüzüne karşı bir hönkürmek, <laughs> tabiri caizse ve kapıyı çarpıp çıkmak geliyor. Ama sizin bir hedefiniz var. Belki o işte ilerlemek, işsiz kalmamak, evinize para götürmek, özgürlüğünüzü, geçiminizi sağlamak, her neyse gibi hedefleriniz var. Ve haliyle bu hedefler doğrultusunda kendinizi kontrol edebilmek ve doğru adımlar atabilmeniz gerekiyor. Öyle değil mi? Orada bütün bunları yapmak, belki o an burayı bir şey düşünün lütfen. Sanki böyle bir işte ödül ceza sisteminin devreye girdiği yerlerden birisi, sıcak bilişlerin ya devreye girdiği yerlerden birisi, sizde acı uyandıran bir tablo var orada ve kaçıp kurtulmak istiyorsunuz oradan, değil mi? İsyanınızı yaparak. Ama o hedefleriniz, o önemsediğiniz hedefleriniz sayesinde bunu bastırabiliyorsunuz ya da bastırmanız gerekiyor. Bastırabiliyorsanız doğru yapıyorsunuz. Bu bastırmaktan kastettiğim tabii ki her zaman bunu işte alttan almak, çok şey yapmak vesaire gibi değil, kendinize ezdirmek gibi değil ama makul, mantıklı davranmak, o sıcak duygularınızın etkisinde değil de daha üstten düşünebilerek, daha otokontrollü, daha sağduyulu, daha doğru cümleler seçerek belki kendinizi ifade etmek orada. Kendinizi belki öyle korumak, değil mi? Daha makul olan bu olur. İşte bunu yapabiliyorsanız yürütücü fonksiyonları iyi bir insansınız demektir. Eğer bunu becerebiliyorsanız. Kapıyı çarpıp çıkanlardansanız yürütücü fonksiyonlarınız, o sıcak bilişsel süreçleriniz pek de iyi değil anlamına gelir. Bir de soğuk bilişsel süreçler dediğimiz bir şey var. Onlar ne? Duygulardan bağımsız olarak zihninizin işleme süreciyle ilgili. Mesela akademik performans daha çok bununla ilişkilidir. İşte bir bilgiyi akılda ne kadar tutabiliyorsunuz, nasıl işliyorsunuz, ihtiyaç duyduğunuzda ne kadarını geri getirebiliyorsunuz, hatırlayabiliyorsunuz, çağırabiliyorsunuz. Duygusal süreçlerden, o bağlamdan bağımsız olarak bir şeyden bahsediyorum burada.
O yüzden akademik performansla oldukça ilişkili bir şey. Ama şimdi sıcak bilişsel süreçlerle soğuk bilişsel süreçler de birbirinden o kadar bağımsız değil. Şöyle düşünün. Sizin soğuk bilişsel süreçleriniz oldukça iyi diyelim ki. Tamam, bilgiyi çok güzel öğreniyorsunuz, kodluyorsunuz, hafızaya atıyorsunuz, ihtiyaç duyduğunuzda geri çağırıyorsunuz. Ama ve lakin iş sınava geldiğinde orada hop o duygular, kaygılar vesaire sizi ele geçirebiliyor. Eğer sıcak bilişsel süreçleriniz iyi değilse, bunları yönetemiyorsanız yani sizi ele geçiriyor ve bütün o becerilerinizi baskılayabiliyor. İşte sınav kaygısıyla bize gelip o yapamıyor, aslında çok iyi biliyor ama sınavda yapamıyor denilen grubu düşünün lütfen. O yüzden bunlar birbirinden çok bağımsız süreçler değiller. Ne diyordum? Dedim ya, bunlar gelişim süresince böyle belli dönemlerde pik yapıyorlar. Daha iyi gelişiyorlar, daha iyi sıçramalar yapıyorlar. Mesela ergenlikte aslında sıcak bilişsel süreçlerdeki kontrol çok zayıftır. Çok çok zayıftır. O yüzden ergen delikanlı diyoruz değil mi? Atarlı giderli, isyankar ya da ne bileyim depresif ya da vesaire, hep böyle duygularının, dürtülerinin etkisinde hareket eden bir dönem olarak görüyoruz ergenliği. Çünkü gerçekten de bu sıcak bilişsel süreçler üzerindeki o otokontrol, duygu davranışları üzerindeki otokontrol aslında 17-18 yaşlarında gelişmeye başlıyor ve 20-25'lere kadar bu gelişme devam ediyor. Hal böyle olunca tabii ki bir ergenden belki aksini beklemek çok doğru ve mümkün değil. Biyolojisi gereği, doğası gereği. Nasıl ki bir çocuktan onları beklemek doğru değil demiştim o erken çocukluk döneminde. Bir ergenden de aşırı soğukkanlı, makul, mantıklı kararlar vermesini beklemek çok zor. Ben şunu çok görüyorum. İşte ne bileyim, hiç derslerle ilişkisi olmayan, hiç oralı değil, yıllarca çalışmamış, etmemiş, okulda problemli bir çocuk ama 17-18 yaşlarına geliyor, işte sınav yılına yaklaşıyor ya da sınav yılı geçmiş, mezuna kalmış ikinci yılı. Çocukta bir şey başlıyor değil mi? Ne yapacağım? Geleceğim için bir şey yapmam lazım. Daha mantıklı düşünmeye başlıyor. Aileler ne diyor? Bizim çocuk bir olgunlaştı değil mi? İşte belki ders aldı geçmişten falan diyorlar. Mutlaka onların da etkisi var ama burada çocuğun zihinsel süreçlerinin olgunlaşmasının, yürütücü fonksiyonlarının olgunlaşmasının da çok etkisi var. O yüzden bu gelişimsel süreçleri bilmek, çocuğu doğru tanımak ve yönlendirmek açısından bence önemli. Buradan nereye bağlayacaktım konuyu? Bilemiyorum. Çok daha fazla şeyler anlatmışım. Demek ki bir önceki video 18-20 dakika kadar sürmüştü. Ama <laughs> şu an çağrışımlarım burada tıkandı. O yüzden aklıma gelenler bunlar. Ama evrimsel süreçle ilgili nasıl geliştiğine dair de aslında konuşmak istiyorum. Tabii ki bu sosyal bir varlık olmanın etkisiyle muhakkak şaşırmayacaksınız. Orada da çok güzel bilgiler, çok güzel şeyler var. Ama şimdi oraya da girersem en az bir 10-15 dakikada oradan konuşmam gerekir. Yani yürütücü işlevlere bir de bu gözle bakmak lazım. Tek tek böyle ayrık ayrık bakmaktan ziyade bunun yaşam içerisinde ne anlama geldiğini kavramak ve anlamak önemli diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bir yürütücü işlev bozukluğudur diyoruz zaman zaman. İşte niye öyle diyoruz? Bu bazen soğuk bilişsel süreçleri de bozar, sıcak bilişsel süreçleri de bozar ama kişinin zekası diyelim ki çok iyi, öyle düşünün. İşte yürütücü işlevleri bozuk bir insan var karşınızda diyelim. Sürekli bir şey unutuyorum, bir organize planlı olamıyorum vesaire ama nedir o? Mesela baktığınızda akademik olarak hiçbir zorluk yaşamıyorum, hayatımın hiçbir döneminde yaşamadım, motive olduğum alanlarda inanılmaz bilgiye aç ve kolay öğrenen birisiyim. Ama ve lakin işte sıcak bilişsel süreçlerde zorluk yaşayabiliyorum zaman zaman. <laughs> Yani o yüzden ADHD'ye bile tek başına bir yürütücü işlev bozukluğu, tek başına bir dikkat eksikliği gibi bakmamak lazım. Bütün bu kavramları detaylı olarak bilmek, kapsamlı olarak bilmek ve karşınızdakini anlamaya çalışmak lazım. Yani ona bir DEHB demek, yürütücü işlevleri bozuk demek değil. Yani bu tanıları koymak, bu kavramları kullanmak değil. O kişiyi, o kişinin zihnini, kendiliğini, öyle demiştim ya, ve onun üst zihnini, kendiliği hakkında ne düşündüğünü, ne yaptığını, nasıl yönettiğini ya da nasıl yönetemediğini, bunları kavramak lazım. İnsan biricik bir varlık, varlığıyla gerçekten biricik. Her ne kadar böyle temel güdülenme şeylerimiz ortak olsa da varlığıyla biricik ve o biricikliği anlamaya çalışmak bence en kıymetli olan şey. Kişiye de ancak o zaman katkımız oluyor, o zaman faydamız oluyor. Yoksa tek bir ADHD yok, yani tek bir dikkat eksikliği yok, tek bir yürütücü fonksiyon bozukluğu yok. Yani bu tabiri kullandığımızda bu herkesi karşılamıyor, onu kastediyorum. Kişiyi anlamak, kişinin kendini anlaması, güçlü ve zayıf yanlarını bilmesi, ailesinin kişinin güçlü ve zayıf yanlarını bilmesi, çocuğun güçlü ve zayıf yanlarını bilmesi, hekimin çocuğun güçlü ve zayıf yanlarını bilmesi, zayıfları desteklemesi, güçlülerden tutunmasını sağlaması çok önemli. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Her birimizin artıları ve eksileri var ama neden eksilerimizi olabildiğince artıya çevirmeyelim? Bu tarz işte bilgileri de öğrenerek niye biraz daha yukarı çıkmaya çalışmayalım? Bu bizim eksik olduğumuz, sorunlu olduğumuzu göstermez. İşte insan hep böyle kendini yukarıya taşımaya çalıştıkça zaten gelişen, o üst kortikal işlevlerini daha çok geliştiren bir varlık. Evet, böyle biraz daha atarak bitirdik. Umarım bir şekilde faydanıza olan bilgiler barındırmıştır içinde.